Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir duyuru videosu yapıyorum. Duyurumun adı en çok ekleyen kişi kazanır. Aslında en çok ekleyen kişi kazanmaz da. Mesela 15 kişi beni Skype'ten ekledi. Skype üzerinden yapıyorum bu duyuruyu. Ahmet de bana eşlik edecekti ama sonra ödevi varmış. Bir Minecraft'a falan girecekti. Ondan video çekecektik. Sonra Ekin abi de kapattı. Onun da işi varmış. Sonra ben de tek kaldım. Neden böyle geç geldi diye bekliyorum. Bir ödül yapayım dedim. Bayağıdır ödül gelmiyor. Ödüllü bir şey gelmiyor. Bu ilk ödüldü. Diğer ödülümde gerçek iki tane premium almıştım arkadaşlar. Arkadaş bana çakmasını vermiş. Ben bir gireyim dedim. Bilgisayarın %50 GB gitti. Sonra arkadaşı işte sen ne yaptın, bilgisayarımın 50 GB gitti, senin ağzına sıçayım dedim. Sonra sildim, her yerden engelledim. Sosyal medyadan engelledim. Sonra görüşmeyi de engelledim. Her şeyi engelledim. <laughs> Neyse şimdi şurada görebiliyorsunuz. Bir dakika. Şurada gördüğünüz şekil. Şöyle. Oradan ekleyeyim. Bir de iki kişi daha eklemesi gerekiyor. Mesela Ekin abiyi de ekleyebilirsiniz. Bir de Ahmet'i de ekleyeceksiniz. Skype, Facebook, Kirvem, yani o videonun altına yazacağım. Sakın böyle şuradan arayanlara premium vermeyeceğim. Böyle yemin et lan diyeceğim herkese. Ya da yemin et diyeceğim. Sonra söz veriyorum falan derse hemen yani sadece yemin etmeleri gerekiyor. Biz de öyle. Ahmet'inkisi de şu Ahmet Oner 31, şöyle bir yazayım. Ahmet Oner 31. Skype'da ara. Ahmet Oner için sonuç bulunamadı. Gördüğünüz gibi. Sadece Ahmet Oner 31 çıkıyor. İşte sonra en son yüklediğim videonun altına. Yani mesela hangi videoyu attım? En son yüklediğim iki video. Bir dakika. Bunu bir arkadaş istemişti de. Bir arkadaşa bir adminlik vermiştim. Arkadaş gitmiş bir videoyu açmış ya. Sapık. Neden en son Ghost Simulator çekmiştim. Bir de bu duyuru videosu gelecek. Ondan da bir yazarsanız işte. Neyse hoşça kalın. Ben daha video diyeyim. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika size bir cenabet göstermek istiyorum.
Bir dakika. Size o kadar güzel bir cenabet göstereceğim ki. Yani en güzel cenabeti o. Bir dakika, yapamıyorum. Heh. Bir dakika, yapıyorum. Yapamıyorum. Neyse, şu iki video. Onu gördüğünüz zaman bonus videoyu izleyin. Ve sıcağını <laughs> rahatsızlığı. Ama çok komik ya. Half-Life 2 oynuyordum. Ona da bir ara vereyim dedim. Yani bir hata oldu. Arkadaşlarınıza da söyleyin bu kanalı diye. Bu kanalı size de diye. 2 aydır video gelmedi ondan sonra. Bir hata olmuş ben kendime. Toplam 6 aydır ben bu kanalı sürdürüyorum arkadaşlar. Toplam 3 ya da 5 tane mikrofon değiştirmişimdir. <laughs> Yani kulaklık değiştirmişimdir. İkisinden hepsi. Yani şurada böyle Half-Life 2 oynuyorum. Ölüm bir kan yalayam. Web sitesi açıldı. Bu da benim eski web sitem. Aslında hani demiştim ya az önce web sitesi açın diye. Onu saniye yapın. FNAF Gaming Golden Freddy. Şarkılar ekleyin. FNAF şarkıları ekleyin. Bir de böyle videoların başlıkları falan ekleyin. Ama sakın böyle kötü olmasın. Yani ne kadar güzel yapabiliyorsunuz o kadar bir şekilde yapın. Neyse, ben daha çok video satmayayım. Hoşçakalın, bay bay. İlk ekleyen 16 kişi.